Hazreti Muhammed'in ailesinde akrabalık ve komşuluk ilişkilerine önem verilirdi. Dinimiz akraba ilişkilerine önem vermektedir. Sevinçli ve üzüntülü günlerde bir arada olunmasını tavsiye etmiştir. Şüphesiz Allah, adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Peygamberimiz de akrabaların önemini şu sözleriyle vurgulamıştır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse akrabalarını ziyaret etsin. Peygamberimiz hem kendi ailesine hem de eşinin ailesine önem verirdi. Amcası Ebu Talip'in kendisine yaptığı emekleri hiçbir zaman unutmamış, amcasını ve eşi Fatıma'yı sık sık ziyaret etmiştir. Onlardan her zaman sevgi ve saygıyla bahsetmiş, ihtiyaçlarıyla ilgilenmiştir. Amcasına destek olmak amacıyla çocukları Hazreti Ali'nin bakımını üstlenmiş, böylece amcasının yükünü hafifletmiştir. Hazreti Muhammed, süt annesi Halime'ye karşı da her zaman saygılı olmuş, ziyaretlerine giderek onu ihmal etmemiştir. Hazreti Peygamber, süt annesi Halime ile zaman zaman görüşürdü. Ona karşı derin bir sevgi beslerdi. Onu her gördüğünde anneciğim diyerek saygısını dile getirirdi. Oturması için ona yer gösterir ve ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırdı. Halime'nin yaşadığı köyde kuraklık sonucu kıtlık olmuş ve hayvanlar hastalıktan ölmüştü. Bundan dolayı da yoksulluk baş göstermişti. Geçim sıkıntısı çeken Halime'nin aklına Hazreti Muhammed geldi. Onu ziyaret etti ve derdini anlattı. Hazreti Muhammed, Hazreti Hatice ile evliydi ve maddi durumu iyiydi. Süt annesi Halime'yi misafir etti ve ona ikramda bulundu. Hazreti Hatice, eşinin süt annesi Halime'ye kırk koyun ve bir deve hediye etti. Bu durumdan memnun olan Halime, aldığı hediyelerle köyüne mutlu bir şekilde döndü. Hazreti Muhammed, özellikle bayramlarda dost ve akraba ziyaretlerine özen göstermiştir. Her türlü sıkıntılarında onlara karşı hep yardımsever olmuştur. Allah'ın yardımlaşmayı emreden ayetini kendi hayatında ilke edinmiştir. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa iyi davranın. Allah, kendini beğenen ve daima övünüp duran kimseyi sevmez.
Peygamberimiz komşuluk ilişkilerine de çok önem vermiştir. Komşularının sevinçli ve üzüntülü zamanlarını paylaşmış, yardıma ihtiyaç duyduklarında onlara destek olmuştur. Müslümanları da komşularıyla iyi geçinmeleri konusunda uyarmıştır. Allah katında arkadaşların en hayırlısı, arkadaşlarına en hayırlı olandır. Komşuların en hayırlısı da komşusuna en hayırlı olandır. Komşunun dinimizdeki önemini de şu şekilde belirtmiştir. Cebrail bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki, ben Yüce Allah'ın komşuyu komşuya mirasçı kılacağını zannettim. Hazreti Muhammed'in ailesi de komşularına karşı her zaman nazik ve ilgili davranmışlardır. Bizler de komşuluk ilişkilerimize dikkat etmeli, bize ihtiyaç duyduklarında onlara destek olmalıyız. Bir gün Hazreti Peygamber'in arkadaşlarından biri ona şöyle sordu. Ey Allah'ın elçisi, komşunun komşu üzerindeki hakları nelerdir? Hazreti Peygamber bu soruya şu şekilde cevap verdi. Borç istediği zaman borç vermek, yardım istediğinde yardımına koşmak, hastalandığında ziyaretine gitmek, muhtaç olduğunda ihtiyacını gidermek, fakirliğe düştüğünde ona yardım etmek, sevincine ortak olup üzüntüsünü paylaşmak, taziyesinde bulunup cenazesine katılmak, evinde pişirdiğin yemekten ona ikram etmektir. Hazreti Muhammed'in ailesinde öksüzler ve yoksullar gözetilirdi. Toplumda üzerimize düşen bazı sorumluluklarımız vardır. Bunlardan bir tanesi de ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını gidermektir. İhtiyaç sahipleri içinde dinimizin en önem verdiği kişilerden biri de yetimlerdir. İslam dini, yetim ve öksüzlerin haklarına ayet ve hadislerle sık sık vurgu yapmıştır. Yetime iyi davranılmasını istemiş, itilip kakılmasını ise kesinlikle yasaklamıştır. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte o yetimi itip kakar. Yoksulu doyurmayı teşvik etmez. Peygamber Efendimizin güzel davranışlarından biri de yetimlere karşı çok duyarlı olmasıydı. Onları evinde ağırlar, elinden geldiğince ihtiyaçlarını gidermeye çalışırdı. Müslümanlara da yetim ve öksüzlere iyi davranmalarını tavsiye eder, bu davranışın sonucundaki mükafatları bildirirdi. Allah katında en sevimli ev, içinde yetime iyilik ve ikram edilen evdir. Yetime merhamet et, başını okşa ve yediğinden ona yedir. Bu senin kalbini yumuşatır.
Hazreti Muhammed'in ailesi de yetim ve öksüzlere şefkatle yaklaşmış, sevgilerini ve ikramlarını onlardan esirgememişlerdir. Yüce Allah'ın "Yetimi sakın ezme" ayetini her zaman düstur edinerek yetimlere karşı merhametli ve sahiplenici olmuşlardır. Bizler de Peygamberimizi ve ailesini örnek almalı, çevremizdeki yetimlere karşı duyarlı olmalıyız. Elimizden geldiğince yardımcı olmalı, maddi ve manevi olarak onlara destek çıkmalıyız.